Sakinleşiyoruz. Sinirlenmek yok. Düzgün ödev yapacağız, tamam mı kızım? Sen önce bir düzgün otur. Koltuğa orada oturulmaz.
Oradan oturuyorum. Ama sen oradan oturmazsın.
Bu kim?
Atatürk.
Bu kim?
Babası.
Bu kim?
Annesi Atatürk'ün.
Peki bu Atatürk'ün babası değil mi?
Evet.
Peki Atatürk'ün babasının adı ne?
Unuttum.
Ali Rıza Efendi.
Rıza Efendi.
Peki Atatürk'ün annesinin adı ne?
Ne unuttum?
Zübeyde Hanım.
Zübeyde Hanım.
Peki Atatürk nerede doğmuş?
Hmm, Selanik'te. Yani Selanik'in evisi o.
Başka? Peki Atatürk kaç, ne zaman doğmuş? bin sekiz yüz seksen bir yılında değil mi?
Bir. Evet.
Söyle bakayım.
Bir seksen yüz evinde.
Peki adı neydi babasının adı neydi Atatürk'ün?
Unuttum.
Az önce söylemiştin ama.
Yine söylesem ben unutmam o zaman.
Ali Rıza Efendi.
Rıza Efendi.
Annesinin adı neydi?
Unuttum onu da.
Zübeyde Hanım.
Zübeyde Hanım.
Neymiş?
Zübeyde Hanım.